Gözlerinizi bir anlığına kapatın. Yüzlerce metre yükseklikte, rüzgarın uğuldadığı bir uçurumun kenarındasınız. Ayaklarınızın altındaki boşluk sanki sizi kendine çekiyor. Ya da masmavi denizin ortasında, altınızdaki binlerce metrelik karanlıkta neyin yüzdüğünü bilmeden öylece duruyorsunuz. Kalbiniz neden bir anda hızlı atmaya başladı? Mantığınız size güvende olduğunuzu söylerken beyninizdeki o ilkel ses neden kaç hayatta kal diye bağırıyor? Bu his sadece basit bir korku mu? Yoksa kontrolümüzü tamamen ele geçiren bir fobi mi? İşte bu videoda insan zihninin en karanlık dehlizlerine iniyor ve en yaygın dört büyük korkunun ardındaki bilimi, psikolojiyi ve evrimsel kökenleri masaya yatırıyoruz. Korkuyla yüzleşmeye hazırsanız başlıyoruz. Peki o anlarda beynimizin içinde tam olarak ne oluyor? Mantığımız bir anda devre dışı kalıyor. Bizi avucunun içine alan bu duygunun adı korku ve sanılanın aksine korku bizim düşmanımız değil. En eski ve en sadık koruyucumuzdur. Hikaye beynimizin derinliklerinde temporal lobda yer alan badem şeklinde küçük bir bölgede başlıyor. Amigdala. Amigdalayı beynimizin duman dedektörü veya alarm sistemi olarak düşünebilirsiniz. Potansiyel bir tehlike sezdiği an daha siz ne olduğunu anlamadan, yani mantıklı düşünen beyniniz olan prefrontal korteks devreye bile girmeden acil durum sirenleri çalar. Bu sirenle birlikte vücudumuzda inanılmaz bir kimyasal reaksiyon başlar. Adrenalin ve kortizol gibi stres hormonları kanımıza pompalanır. Kalp atışlarımız hızlanır. Kaslarımıza daha fazla kan ve oksijen gider. Göz bebeklerimiz keskinleşir. Vücudumuz tek bir amaca hazırlanıyordur. Savaş ya da kaç. Bu muhteşem mekanizma on binlerce yıl önce atalarımızı bir kılıç dişli kaplandan kurtaran şeyin ta kendisi. Yani korku bizim hayatta kalma içgüdümüzün temelindeki en kritik yazılımdır. Peki, diyeceksiniz ki Ahinna o zaman koruyucu kalkan ne zaman hayatımızı zindana çeviren bir prangaya dönüşür? İşte burada korku ile fobi arasındaki o ince ama o çok önemli çizgiyi çizmemiz gerekiyor. Korku gerçek bir tehlikeye verilen orantılı ve mantıklı bir tepkidir. Fobi ise gerçekte çok az tehlike arz eden veya hiç tehlike oluşturmayan bir durum, nesne ya da aktiviteye karşı duyulan aşırı, mantıksız ve kontrol edilemeyen bir korku halidir. Yani kısacası beynimizdeki o duman dedektörünün yanan bir tost ekmeğiyle evi saran dev bir yangını ayırt edememesi durumudur. Şimdi gelin bu bozuk alarmın en yaygın ve en ilginç dört formuna, yani fobilerin gizemli dünyasına dalalım. İlk durağımız yüzeyin altındaki karanlık ve bilinmezlik. İlk fobimiz gezegenimizin %70'ini kaplayan o devasa mavilikle ilgili thalassofobi, yani derin su korkusu. Ama burada bir yanılgıyı düzeltelim. Bu bir bardak sudan veya sığ bir havuzdan korkmak olan hidrofobi değildir. Thalassofobi çok daha derindir. Bu okyanusun, göllerin veya derin suların engin, karanlık ve dipsiz boşluğundan ve o boşluğun içinde neyin gizlendiğini bilmemekte duyulan ilkel dehşettir. Peki neden? İnsanlık olarak neden yüzeyin altındaki bu dünyadan bu kadar çok korkuyoruz? Cevap DNA'mıza kazınmış durumda. Evrimsel olarak bizler kara canlılarıyız. Derin sular bizim doğal yaşam alanımız değil. Avcı değil, av olduğumuz, boğulma tehlikesiyle karşı karşıya kaldığımız ve en temel duyularımızın işe yaramadığı bir yer. Bu atalarımızın hayatta kalmasını sağlayan binlerce yıllık bir mirastır. Bilinmeyen derinliklerden uzak dur. Psikolojik olarak ise thalassofobi bilinmezlik korkusunun en saf halidir. Zihnimiz göremediği boşlukları hayal gücüyle doldurur ve o karanlıkta zihnimiz genellikle dost canlısı yunuslar değil, devasa mürekkep balıkları, tarih öncesi canavarlar veya H.P. Lovecraft'ın kabuslarından fırlamış varlıklar hayal eder. Kontrolü kaybetme hissi, savunmasızlık ve neyle karşılaşacağını bilememek. İşte talassofobiyi tetikleyen kutsal üçlü budur. İşin bilimsel boyutuna geldiğimizde ise bu korkunun ne kadar haklı bir temel olduğunu görüyoruz. 2025 yılı itibariyle insanoğlu olarak okyanus tabanının sadece çok küçük bir kısmını haritalamış durumdayız. Daha da şok edici olanı derin deniz tabanının sadece binde birlik bir kısmını kendi gözlerimizle veya kameralarla görebilmiş olmamız. Evet, yanlış duymadınız. Gezegenimizin en büyük yaşam alanı bizim için hala tamamen bir sır perdesi. Bu yüzden bir teknenin kenarından aşağı baktığınızda veya okyanusun ortasında yüzdüğünüzde hissettiğiniz o ürperti sadece basit bir korku değil. Bu hem evrimsel geçmişinizin hem de bilinçaltımızın oraya ait değilsin diye fısıldamasıdır. Derinlerin gizemli karanlığından şimdi de gökyüzünün sonsuz boşluğuna yükseliyoruz. Karşınızda milyonlarca insanı camdan bakmaya veya bir köprüden geçmeye bile tereddüt ettiren o meşhur fobi, akrofobi yani yükseklik korkusu. Tıpkı derin su korkusunda olduğu gibi burada da bir kavramı netleştirelim. Akrofobi, baş dönmesi anlamına gelen vertigo ile aynı şey değildir. Vertigo tıbbi bir durumdur. Akrofobi ise yüksek bir yerde bulunmakta duyulan yoğun ve mantık dışı bir paniktir. Peki bu korku neden bu kadar yaygın ve bu kadar güçlü? Cevap yine evrimde saklı. Düşmek atalarımız için neredeyse kesin bir ölüm demekti. Bu yüzden doğa hepimize son derece etkili bir güvenlik yazılımı yükledi. Bilim insanları buna evrimsel navigasyon teorisi diyor. Bu teoriye göre beynimizin düşme riskini en aza indirmek için aşağıya baktığımızda dikey mesafeleri olduğundan çok daha fazla algılar. Yani o balkon size 10 metre gibi değil 20 metre gibi görünüyorsa bu beyninizin size hayatta tutmak için oynadığı küçük bir oyundur.
Ama yüksekliğin tek tuhafı bu değil. Hiç yüksek bir yerdeyken içinizde ya şimdi atlarsam gibi anlamsız ve rahatsız edici bir düşünce geçti mi? Panik yapmayın, yalnız değilsiniz. Buna Fransızca'da l'appel du vide yani boşluğun çağrısı deniyor. Bu intihar eğilimi olduğunuz anlamına gelmez. Aksine psikologlar bunun beyninizin hayatı ne kadar sevdiğinin bir kanıtı olduğunu düşünüyor. Beyniniz tehlikeyi fark ediyor. Size sakın atlama, bu çok tehlikeli diye bir güvenlik sinyali yolluyor. Ama bu sinyal bilincinize atlamak gibi absürt bir düşünce olarak yansıyor. Beyninizin sizi korumak için attığı bir sistem hatası gibi. Neyse ki bilim ve teknoloji bu kadim korkuyu yenmek için harika çözümler sunuyor. Günümüzde sanal gerçeklik VR terapisi, akrofobinin tedavisinde en etkili yöntemlerden biri. Hastalar tamamen güvenli bir odada VR gözlükler aracılığıyla kontrollü bir şekilde yüksekliğe maruz bırakılıyor. Bu sayede beyin yüksekliğin aslında bir tehdit olmadığını zamanla öğreniyor ve korku tepkisi azalıyor. Ve sıradaki rotamızı gökyüzünün genişliğinden alıp yeryüzünün dar alanlarına getiriyoruz. Evet, klostrofobi. Ve evet arkadaşlar, klostrofobiye geçmeden önce uzun video formatları benim için iyi değil. Kanalım yeni çünkü. Ama eğer bu videoya 50 beğeni gelirse direkt bir gün sonra yüklerim hemen. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bildirimleri açıp kanala abone olmayı da unutmayın.